Yok, ben bantlarım bunu buradan.
Atalım onu, ben yenisini istiyorum.
Aa doğru ya. Atalım. Yenisini alırız değil mi hanım? Buzdolabının şurası çizilmiş. Ne yapsak ki? Aman atalım ya, yenisini alırız. Televizyonun üstü toz olmuş baba. At koyayım, öyle televizyon mu olur? At yenisini alırız ya. At. Mehmet Bey, bankamıza yüz bin lira borcunuz var ve üç aydır ödeme yapmıyorsunuz. Ne yapmamızı istersiniz? Aman atarız, yenisini alırız ya, ne olacak ki? Sen de bunun için mi çağırdın beni ya? Ben atlıyorum. Siz annenize yenisini alırsınız, tamam mı? Hadi bakalım. Anne dört yüz kırk beş puan almışım. beş yüz zaten tam puan.
Hay maşallah benim oğluma. Hacer senin oğlanın T C'sini söyle de onun da sınav sonucuna bakalım. Ne diyorsun?
Yok bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakmayalım bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Yok bakmayalım. Akşam o babasıyla bakar.
Babası da geldi.
Hoş geldiniz, ne yapıyoruz? Bizim oğlanın T C'sini istiyorlar. Sınav sonucuna bakacaklarmış.
Babası da gitti. Bay bay.
Siz kendi sınav sonucunuza bakıp geldiniz değil mi? Böyle ev ev gezip milletin tadını kaçırıyorsunuz. Tadımız da kaçtı.
Oh oh. Şimdi nereye gidelim oğluş?
Üst kata anne.
Hadi gidelim oğluş.
Hadi gidelim anne. Hadi siktirin gidin.